Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun Rabbime iyiyim elhamdülillah. Şimdi canım takipçilerim, böyle bugün bahçemdeyiz. Bu taraf böyle üst kısımlarda sardunyalarım var. Burada oldukça bolca cam güzellerimiz var canım takipçilerim. Açacak bir sürü sardunyalarımız var. Bu tarafta milli çiçeklerimiz var. Oldukça bol karanfillerimiz var. Yine açmış cam güzellerimiz var. Ama şurada da bakın bir tanelerim. Haziran ayında halen güzel açmış 11 ay çiçeklerimiz var. Birçok takipçilerim yazmış, teyzeciğim bizim 11 ay çiçeklerimiz öldü. Senin 11 ay çiçeklerin ne durumda? Biz sana özendik aldık ama bakamadık öldü diye. Şimdi canım takipçilerim böyle Mart'ın son günleriydi zannedersem. İki tane 11 ay çiçeği almıştık. Bunların videolarını çektik. Şimdi yine hem budamasını yapacağım hem 11 ay çiçekleri hakkında biraz bilgi verelim. Şimdi 11 ay çiçeklerimi alayım, masamın üstüne geçeyim canlar. Canlarım, ben 11 ay çiçeklerimi aldım, geldim yine masamın üzerine. Bakar mısınız güzelliğe? Muhteşem güzellikte. Haziran ayında yine böyle güzeller bir tanelerim. Bunları Mart ayında almıştık. Mart ayının son günleri almıştık. Seradan almıştık. Videosunu paylaşmıştım. Ve birçok arkadaşlar teyzeciğim biz de özendik aldık dediler ama sonra kurutmuşlar canım takipçilerim. Şimdi yazın bu 11 ay çiçeklerimizi nasıl çiçekli tutarız? Bir de bir tanelerim hem açıp geçmiş çiçekleri var. Onları göstermek istedim. Hem anlatmak istedim. Diyorlar ki teyzeciğim aldık. Bazı kardeşlerim de teyzeciğim ilk aldığımızda çiçekleri uzundu. Şimdi yeni çıkanlar kısa. Evet bir tanelerim bakın yeni açanlar kısa. İlk aldığımızda daha da böyle uzundu bu çiçekleri. Çünkü biz alana kadar seralarda bakıldı 11 ay çiçekleri. Üreticiler bunlara çabuk gelişsin, boyları uzun olsun, çabuk satılsın diye bolca vitaminler veriliyor bir tanelerim. Bitki besinleri veriliyor ya da topraklarına salınımlı gübreler veriliyor. O zaman çabuk gelişiyor. Ama tabii satışa sunuyor üretici. Ondan sonra o vitaminleri biz evde veremiyoruz. Vermediğimiz için de artık o üretimdeki kadar boylu açmıyor 11 ay çiçekleri. Şimdi bu çiçeğimizi aldığımızda Daha da uzundu. Sonra açanlar yaklaşık 2-2,5 aydır sürekli açıyor onbir ay çiçeklerimiz. Hiç üzeri çiçeksiz kalmıyor. Kısa da olsa üzerleri çiçeksiz kalmıyor canlarım. Ama yavaş yavaş kısalmaya başlıyorlar. Buna ben de vitamin verebilirdim. Verseydim biraz daha olurdu ama bu şekilde size anlatamazdım. O zaman uzun boylu olurdu vitamin verdiğimizde bu çiçeklerimiz. Size niçin kısa kaldıklarını anlatabilmem için vitamin hiç vermedim. Mesela muz suyu versem daha da böyle güzel olurdu. Muz kabuğu suyu vitamini olabilir. İşte soğan kabuğu suyu biraz daha, ya da hazır bitki besini versek biraz daha, ama çok fazla bitki besinlerine ihtiyaç duyulmuyor. Seralarda tabii ki yetiştirirken satışa sunulmak için bolca satılsın diye veriliyor ama artık biz evlerde yani ben de çok gerek duyup vermedim. 11 ay çiçeğim bu şekilde bir tanelerim. Mesela bakın geçmeye başlamış ama bakın buradan yine 11 ay çiçeğimiz tekrar tomurcuk çıkarmaya başlamış bir tanelerim. Şimdi bu açıp geçmiş olan çiçeklerini video çekeceğim diye ben üzerinde bıraktım sizler görün diye. Bu 11 ay çiçeklerimizin bu açıp solmuş olanlarını üzerinde çok fazla tutmuyoruz. Şu an makasımı almadığım için bıçakla kesiyorum. 11 ay çiçeklerimizin bu solmuş dallarını kesiyoruz. Tekrar bu solmuş dallarımızın bazılarını da niçin üzerinde bıraktım onu da anlatacağım. Artık tohumlar geliştiler çünkü. Açıp solduktan sonra buralarında tohumlar oluyor. Tohumlar üretiyor. Bunda tohum oluşmamış. Az önce bundan kestiğimde var. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi bunda var mı? Eğer tohum alacaksanız kesmeyeceğiniz, tohumlar olgunlaştıktan sonra keseceğiniz bir tanelerim. Bakın bu mor olanım hiç tohum yapmamış. Temin kestiğim pembe olan şimdi yere koyunca döküldü. Bakın şuralarında tohum tüpleri var. O dökülen çiçeklerin yerleri tohum oluşturuyor bir tanelerim. Eğer tohum alacaksanız bunları üzerinde bırakmanız lazım. Sonbaharda ekeceksiniz. Kışa size yine böyle güzel 11 ay çiçekleri olacak. Şöyle bir tanesi düştü. Tohumunu da dökelim avucumuzun içine. Bunda da var bakın. Bu sapların içindeki tohumları avucuma döküyorum bir tanelerim. Çok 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 küçük minnacık tohumlar var. Bakın görüyor musunuz? Eğer böyle tohum alacaksanız o çiçek saplarını kesmeyin. En azından bir tanesini kesmeyin. Onun üzerinde tohumlar olgunlaşsın. Sonbaharda bu tohumları ekerseniz böyle 11 ay çiçekleriniz olur bir tanelerim. Şimdi tabii şöyle atıvereyim toprağın içine. Üzerinde kuruduysa belki buralardan da çıkabilir yani 11 ay çiçeklerimiz belki bir ay sonra veya da 1,5 ay sonra topraklarından yavrular çıkarmaya başlar. Sonbaharını beklememiş oluruz. Ama çiçeğimizin dalındaki tohumlar tamamen kurumadıysa filiz çıkarmaz bir tanelerim. Bunu 11 ay çiçeklerin üzerinde olgunlaştırıp öyle alıp saklamanız lazım. Sonbaharda ekeceğiniz böyle güzel 11 ay çiçekleriniz olacak bir tanelerim.
Şimdi ot çıkmış onbir ay çiçeğimin içinde. Onu da alayım. Güzel görünsünler. Bir tanelerim bu çiçeğim geçse de buradan da işte tekrardan çiçek dalı çıkarmış bir tanelerim. Böyle bütün yaz Haziran ayında benim 11 ay çiçeklerim bu durumda. İnşallah sizinkiler de güzeldir. Belki bir iki kardeşiminkiler ölmüş ya da işte kurutmuş olabilirler ama inşallah sizlerin de güzeldir. İnşallah Allah nasip kısmet ederse benim de onbir ay çiçeklerim ta ki ne zamana kadar böyle bunu sulamaya başlayacağım. Sulamayı bıraktığınızda onbir ay çiçekleri kurumaya başlar bir tanelerim. Ama sonbaharda sulamaya başlarsanız tekrardan yeşeriyorlar. Ama tamamen de suyunu kesmemeniz lazım. Ara ara sularsanız kökü sağlam kalıyor. Kışı da bu şekilde atlatabiliyorlar. Atlatamasalar da tohumlarından saklarsanız sonbaharda onları ekersiniz. Yine kışın böyle güzel çiçekleriniz olur. Aslında onbir ay çiçekleri eğer düzgün bakılırsa adı üzerinde 11 ay çiçek açıyorlar bir tanelerim. Sıcaklara çok dayanamıyorlar. Ben bu onbir ay çiçeklerimi ilk aldığımda içeride salonumda videosunu paylaştım. Mart ayıydı. Ekerken videolarını paylaştım. Sonra bir tanelerim Nisan gibi ön bahçemde çıkardım. Soğuk, hani soğuk havayı seviyorlar. Biraz hani donların geçmesini bekledim. Ondan sonra ön bahçeme tam gün güneşte tuttum. Mayıs'ın 15'ine kadar ön bahçemdeki tam gün güneş yakmadı onbir ay çiçeklerimi ama şimdiki güneşler artık gerçek güneşler onbir ay çiçeklerimizi yakar ve çok sıcağa dayanamazlar, ölürler bir tanelerim. Şimdi bu arka bahçeme getirdim. Bu arka bahçemde canlarım yarı gölge ideal. Güneş görmeseler bile şimdi bu mevsimde yine aynı bu şekilde açacaklar. Hani çok fazla boyları uzamaz, bu çiçek dalları uzamayacak ama bu şekilde üzere kışa kadar çiçekli kalacaklar. Güneşi görmediği, çok fazla güneşi görmedikleri sürece böyle muhteşem çiçeklerimiz açacak bir tanelerim. Tabii çiçek dalını keserken birkaç çiçeğini düşürmüşük, sorun değil. Bir tanelerim şimdi bu durumdan sonra daha da gelişsin diye isterseniz bunlara yaptığınız muz suyunlarından vitamin verebilirsiniz. Daha uzun ömürlü olur, biraz daha fazla hani çiçek açar. İşte soğan fazla aşırıya kaçmamak suretiyle soğan suyu verebilirsiniz. Hazır bitki besinleri verebilirsiniz. onbir ay çiçekleriniz bu durumda yaşamaya devam eder. Şimdi ön bahçemde olduğu sürece hani serin havalarda 2 haftada bir veya 2 defa suladım. Sonra işte Mayıs ayında her gün sulamaya başladık. Çünkü tam gün güneşteydi. Şimdi bu gölge bahçemizi aldık. Gördüğünüz çiçeklerimin arasına koydum. Orası çok fazla güneş almıyor çünkü.
Aldığım konumda sonbahara kadar orada tutacağım ve orada açacaklar bir tanelerim. Zaman zaman göreceğiniz bunları. O konumda da burası gölge bahçe olduğu için, yani az güneş alan gölge bahçe olduğu için 2 günde bir suyunu vereceğim. 11 ay çiçeklerimiz de susuz kalmaya gelemezler ama aşırı da sulanmayı da hoşlanmazlar. Gölge bahçelerde 2 günde bir sulasak, böyle 2 günde bir gelip 11 ay çiçeklerimi sulasak yeterli olur. Ama tam gün güneşteyse ya da mesela gün boyu 3-4 saat güneş olan bahçedeyse her gün sulamanız gerekir. Hastalıkları belirgin, çok fazla hastalığı yoktur 11 ay çiçeklerinin. Sadece işte güneşe dayanamadıkları için, sıcağa dayanamadıkları için yazın bu mevsimlerde çiçek açmazlar ve kendilerini salarlar. Allah nasip ederse sizlere zaman zaman diğer çiçeklerimin arasında yine bunların videolarını göstereceğim. Şimdi bugün bunlara işlem yapmıyoruz. Sadece solmuş çiçek dallarını temizledik. Allah nasip ederse tekrar belki sonbaharda ortancalarımız ne durumda diye tekrar bir video çekip paylaşabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.